Hadiseye kader perspektifinden, kader açısından bakmamız lazım. Hani hatırlayın, Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde Hızır Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam arkadaş oldular ya giderlerken. Arkadaş olabilir mi? Olabilirim dedi. Tamam ama bana hiçbir şey sormayacaksın dedi. Tamam dedi. Gemiye bindiler. Bu sefer Hızır Aleyhisselam gemiyi böyle elindeki bir baltayla delmeye başladı. Ve deldi de yani iyice parçaladı böyle sağını solunu. Dedi ne yapıyorsun sen dedi ya. Hani bana karışmayacaktın dedi. Tamam dedi, daha karışmayacağım. Bak karışırsan arkadaşlığı bozarız. Neyse gittiler sonra bir e, karaya çıktıktan sonra bir tane çocuğu orada Hızır Aleyhisselam öldürdü. Küçük bir çocuk. Yahu sen nasıl bir adamsın dedi. Hiçbir çocuk öldürülür mü? Bu sabi olan çocuk. Hani sen bana itiraz etmeyecektin dedi. Bak bir daha itiraz edersen arkadaşlığımız biter dedi. Tamam dedi. Bir daha itiraz edersem arkadaşlığımız biter. Sonra bir köye gittiler. Acıkmışlar. Yiyecek istiyor. Kimse vermiyor. O kapıyı çalıyor, o vermiyor. Bu kapıyı kimse vermiyor. Tam böyle o köyden çıkarlarken bir tane duvar gördüler. Duvar da şöyle yıkılmak üzere. Hemen durdu Hızır Aleyhisselam. Duvardaki o yıkık şeyleri çıkardı. E, temellerini sağlamlaştırdı. Tekrar o duvarı yükseltti. Sapasağlam yaptı. Sağlam bir duvar. Yahu dedi, artık dayanamayacağım dedi Musa Aleyhisselam. Bu köy halkı sana bir şey vermedi. Yiyecek vermedi, içecek vermedi. Hiçbir kapıdan, kapıdan elin dolu çıkmadı. Böyle kursağımızdan geçecek bir lokma bile vermediler. Sen de bu köye ait olan bir yıkılmak üzere olan bir duvarı böyle tahkim ediyorsun. Tamam dedi. Artık seninle arkadaşlığımız bitmiştir. Yollarımız ayrılıyor. Ancak bu hadiselerin iç yüzünü sana anlatayım diyor. Bunlar hepsi Kehf suresinde anlatılıyor. O gemiye bindik ya. O gemi iki tane kardeşin idi. Bunlar borç harç onu almışlar. Bütün geçimleri onun üzerine. Fakat ileride bir deniz korsanları var. Bunlar da böyle sağlam, temiz gemileri gasp ediyorlar, çalıyorlar. Ben de bunu kusurlu yaptım ki orasına burasına vurdum ki bunu kusurlu yaptım, onu almasınlar diye ve gerçekten de gemiyi almadılar. Şimdi ne oldu baktığımız zaman o gemiyi ilk etapta parçalandığı zaman, vurulduğu zaman sahipleri de herkes kızdı ona. Ama sonrasında sahipleri dedi, iyi ki kırmışsın dedi. Yoksa gemi elden gidecekti. Yani kader perdesini biz göremediğimiz için böyle Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bu kıssada da bizlere kaderin iç yüzünü gösteriyor ki hadiseler karşısında zayıf duruma düşmeyelim, isyan etmeyelim. O çocuğu niye öldürdün dedi. Bu çocuk küçük. Ancak ileride büyüyecek. Büyüdüğü zaman annesi babası salih insanlar, dindar insanlar, Allah'ın sevgili kulları. Ama bu çocuk dinsiz, imansız olacak. Anne babasına zulmedecek. Onları da dinden, imandan çıkarmak için çalışacak. Biz de şimdi onu şu anda küçükken aldık ve ileride anne babasına daha yeni salih evlatlar vereceğiz dedi. Şimdi bir ölüm olduğu zaman biz bilmiyoruz kaderin planında iş ne olduğunu. Bir efendim birinci kattan çocuk düşüyor, ölüyor. Ya da doğumda ölüyor. Ya da efendim on yaşında yirmi yaşında ölüyor. Bilemiyorsun. Yani tamam suçlu varsa hesabı sorulacak. Ancak onun arka planında Allah bizim için şefkat dilemiştir, merhamet dilemiştir, bizim için iyilik dilemiştir. Bunu da kader planında böyle görmek lazım. Peki bu e, yetimleri e, bu, bu duvarı niye böyle yaptın diye söyleyince bu köylüler sana yiyecek içecek vermedi.
O da dedi ki ya bu dedi, bu duvar dedi, bunun altında bir hazine vardı dedi. Bu duvar yani bu arsa iki tane yetimin. Küçük çocuk bunlar. Daha küçücük. Ben şimdi babaları salih insanlardı, iyi insanlardı. Bunlar için oraya bir hazine koymuş. E, fakat o duvar yıkıldığı zaman o hazine ortaya çıkar. E, çocuklar küçük olduğu için sahip çıkamazlar. İnsanlar bunu gasp ederler, çalarlar, ellerinden alırlar. Onlar da onu alamazlar. Ben de ne yaptım? O duvarı iyice tahkim ettim ki artık o duvar ileride ileriki uzun yıllar sonra yıkılsa bile çocuklar büyümüş olur. Sonra kendi mallarına sahip çıkarlar. Yani baktığımız zaman yetime de Allah sahip çıkıyor, öksüze de sahip çıkıyor. Bazı sıkıntılar olsa da yetim kaldı, öksüz kaldı, dul kaldı, şöyle oldu, böyle oldu. Allah muhakkak yardım ediyor. Bu hadiselerde de kader perdesini aralayıp bizlere böyle güzellikler göstermiş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi kadere tam bir teslimiyet içerisinde olan kullarından eylesin.